Of, tam üç bin altı yüz yıllık Ütopya kitaplığını ben tek başıma nasıl düzenleyip sıraya koyacağım anlamıyorum ki. Ay, yani bunları sıraya sokup düzeltmek için sihir kullansam bile tek tek kitapların ne olduğunu bilmem gerekiyor. Of, en iyisi başlayayım. Evet, İbrahim Tatlıses'in veliahtı olabilme sihirleri. Hmm, bu nereye bakalım? Hmm. Hı, İşte buraya. <laughs> Evet. Hmm. Of, keşke şimdi Burak'ın yanında olabilseydim. Ama yapacak çok işim var. Yani bu kadar işim varken onun yanına gitmem imkansız. Yani en azından ben yapamam. Of! Sanırım hayatımın en güzel yılları bu kitapları ayıklamakla geçecek. Ay neden bana Yüce Onos böyle bir ceza verdi anlamıyorum ki. Ay. Aşk Sihirleri kitabı. Bunları da aşk ve sevgi bölümüne koyacağız. Neredeydi? Hah. Bak aşk ve sevgi deyince yine aklıma Burak geldi. Uf, çok özledim onu. Tabii kızları da çok özledim. Acaba kızlar ne yapıyordur? Umarım yokluğumda Burak ve kızlar için her şey yolundadır. Ah, Hızlı Ulaşım Sihirleri kitabı. Aa, <laughs> ben bunları hatırlıyorum. Yani yüz yıl önce bir yerden bir yere gitmemiz tam yirmi dakika sürüyordu. Sihirler ne kadar çabuk gelişti. <laughs> Artık sadece birkaç saniyemizi alıyor. <laughs> Neyse, nereye koyuyorduk? Hı, ulaşım bölümü. Hı. Bak, gitmek deyince yine aklıma Burak geldi. Sadece birkaç dakika görsem de yeter bana. Hatta birkaç saniye. Evet, birkaç saniyeliğine de olsa gidip göreyim. <laughs> Kel kafada saç çıkarma sihiri. Hmm. Saç, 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 saç. Hmm. Hah, doku ve organ bölümü. <laughs> İşte oldu. Ha, bu arada Burak sürekli siyah saçlı halimden bahsedip durdu. Çok garip. Yani ben Burak'ın yanına hiç siyah saçlı gitmedim ki. Herhalde beni başkasıyla karıştırdı. <laughs> Yoksa Hades benim kılığıma mı girdi? Aa, ya böyle bir şey yaptıysa?
Kolay gelsin Selena. Nasıl? Biraz düzene sokabildin mi?
Biraz zor oluyor ama galiba başaracağım Yüce Onos.
Sana güveniyorum.
Ee, şey, Yüce Onos size bir şey sorabilir miyim?
Eh, sor bakalım.
Acaba ödül olarak Hades benim kılığıma girme ödülü mü aldı?
Üzgünüm ama Hades'in kazandığı ödülü sana söyleyemem.
Anlıyorum. Şey, peki sadece benim kılığıma girip girmediğini öğrenebilir miyim?
Bunu söylerse Hades sana söyleyebilir. Benim bu konuda bir bilgi vermem doğru olmaz.